Yazın toz, kışın çamur demek olan stabilize yollar tarihe karıştı. Şehir içi yol ağı tamamen asfalt ve parkeyle kaplanarak Avrupa standartlarında bir yapıya kavuştu. Toplu ulaşımda da M plaka uygulamasıyla şehir içinde iki vasıtayla yapılan yolculuk tek vasıtayla yapılabilir hale getirildi.
Belediye olarak projelerimiz çok fazla. Ee, yani zaten biz bugün ve yarın yapacağımız projeleri de benim üçüncü dönem belediye başkanlığı yapmak nasip oldu. Ee, bu başkanlık değil aslında şehrimize hizmetkarlık yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Altyapı problemlerini bitirdik. Pro- programımız böyleydi. İkinci dönem Kültür Kongre Merkezi, alışveriş merkezi, spor kompleksleri gibi kent vizyonunu yükseltecek, sosyal hayatı rahatlatacak, içinde yaşayan insanlara benim şehrim dedirtecek, insanımızı rahatlatan projeleri gerçekleştirdik. Ve iki bin on dört seçimlerine girerken ve daha öncesindeki programımız çerçevesinde Bilecik'in iki bin on dört iki bin on dokuz arası programımızda artık oluşan bu özellik ve güzellikleri dış dünyayla paylaşmak, turizm ve buna ilişkin yatırımları gerçekleştirme noktasındayız. En önemli referansımız dediğimiz tarihimizi gün yüzüne çıkaracak Osmanlı padişahları dedeleri Şeyh Edebali huzurunda buluşuyor anlayışını simgelize eden Türkiye'nin ve dünyanın en uzun tarih şeritlerinden birisi olan e, tarih şeridi projemizi gerçekleştiriyoruz. Bu şehrimizin turizmine büyük katkı sağlayacağı gibi aynı zamanda insanımıza mensubiyet duygusunu aşılayacak. Osman Gazi'nin e, büstünün yanına vardığında arkasında yaptığı işleri görürken aynı zamanda kulağındaki kulaklıkla Osman Gazi kendi sesiyle evladım ben deden Osman Gazi, Bilecik'i bizler fethettik, Osmanlı Devleti'ni bizler kurduk gibi güzel estantanelerin geçtiği Panorama bin dört yüz elli üç gibi olmasa bile çok farklı bir konsepte bir tarih ve turizm projesini hazırladık ve şehrimizin diğer noktalarındaki eksiklikleri giderme çabası gayreti içerisindeyiz.
Bilecik eski yaşanan şehri onardık, yaşanma kalitesini yükselttik. Artık şehre yeni yaşam alanları oluşturma noktasında, şehir merkezini yeni alanlara genişletme noktasında çalışmalarımız var. Yani belediyecilik tabii ki heyecanla olan bir şey. Siz bana Bilecik Belediyesi'nin projeleri dediğinizde sabaha kadar sizinle bunları konuşabiliriz. Biz geçmişiyle övünen, geleceğe emin adımlarla yürüyen marka şehir Bilecik'i oluşturma çabası, gayreti içerisindeyiz. İçerisindeki insanlar huzurlu olsunlar, mutlu olsunlar. Çünkü Bilecik insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesinin doğduğu topraklar. Ayrıcalıklı topraklar. Bu felsefenin e, mimarının metfun olduğu topraklar. O zaman bizim görevimiz diğer şehirlerden çok daha ağır ve önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve insanımızın, bize gelen insanlarımızın bizlere büyük emanet olduğunu düşünüyoruz. Onları en rahat, en huzurlu, en mutlu nasıl yaşatabiliriz anlayışı içerisinde çaba gösteriyoruz. İnşallah bunlara muvaffak oluruz ve Şeyh Edebali Hazretlerinin de şefaatine nail oluruz diyorum.
Zor geliyor. Kurban olduğum Allah, güzeli güzele yaz ağır geliyor. Yana yana bu ayrılık zor geliyor.